Evet arkadaşlar, o zaman duyurumuzu yapalım. 17 Kasım'da yeni sunucular açılıyor. Bununla alakalı resmi forumda hemen bir konu açtık. Tarihler, ön kayıt süreci ve devamında neler sizleri bekliyor ve neler olacak, onunla ilgili tüm detaylar orada olacak. Moderatörlerimizden de rica edelim. Bununla alakalı forum konusunda hemen chatten paylaşalım. Duyurular geçiyor herhalde şu an oyundan. Bir an böyle sayı artmaya başladı. Böyle yavaş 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 geliyor. Ciddiyiz. Ciddi olmasak duyuru yapar mıydık?
Chat'i şu an var ya, chat'i okuyamıyorum. Hala inanılmadı şu an. Chat'i okuyamadım ben de.
Evet.
O kadar hızlı geçiyor ki.
Tam olarak detaylar nedir? Hemen öğrenmek istiyorum. Bununla alakalı resmi forumda konumuzu açtık ama bizler de sizlere zaten yayında hemen geçelim forum konusuyla beraber. Arkadaşlar, yeni sunucuların takvimleri belli. Öncelikle direkt açılış tarihi 10 Kasım'da. Herhangi bir aksilik olmadığı takdirde net bir tarihimiz belli. Bununla alakalı ön kayıt sürecimiz var. 20 Ekim 3 Kasım aralığında birinci ön kayıt süreci sizleri bekliyor olacak. 4 Kasım ile 15 Kasım arasında ikinci ön kayıt, sunucu seçimi ve karakter oluşturma sürecimiz olacak. Ve 17 Kasım'a geldiğimizde sunucular tabii ki açılmış olacak. Yeni sunucuların içeriklerinde aslında diğer sunucularda da olduğu gibi, yani Asgard'da vesaire, BD ve Chaos, FT, bunun dışında yine ek olarak XP etkinliklerinden I Love Knight Online, Bounty Hunter ve Lunar Savaşları yer alacak. Tabii ki merak ettiğiniz bazı noktalar ve sorular olacak bunlarla alakalı. Bizler de siz biraz şimdi şoku atlatın. O şokla beraber sorulara geçelim.
Bir şey, hala trollemeyin yeter.
Yo, trollemiyoruz.
Bu kadar troll yeterli gibi.
Gayet.
Troll değil arkadaşlar. Gerçek 17 Kasım'da Knight Online'da yeni sunucular geliyor.
Klavye kırdım sizin yüzünüzden, duyuruyu duyunca düşürdüm dedim. <laughs> Yani evet. Şu an duyurular evet geçmeye başladı.
Yeni sunucu derken
1 Nisan değil. <laughs>
evet 1 Nisan'da değil, yapmayın.
Gayet normal. Kaç sunucu gelecek? Güzel bir soru.
Cadılar Bayramı şakası olmasın. Hayır, şaka yok arkadaşlar.
Sunucuyla alakalı arkadaşlar planlanan sunucu sayısı zaten mevcut ama tabii ki sayıya göre bu durumda değişebilecek.
Ön kayıt sürecinde neler olacak, kaç kayıt gelecek vesaire, bununla alakalı tabii ki tüm detaylar daha da net olacak ilerleyen süreçlerde. Yine ön kayıt kısmında ödüllerimiz de olacak bu arada. Ön kaydı başarılı şekilde eğer tamamlarsanız yeni sunucuda kullanabileceğiniz 200 tane IBEX ve Crisis Bot ve 15 günlük Hellfire kanatları da sizleri bekliyor olacak yeni sunucu içerisinde.
Tabii bu birinci ön kayıt süreci için geçerli arkadaşlar.
Evet.
İlk ön kayıt sürecinde, ikinci ön kayıt süreci için herhangi bir ekstra ödül yok.
Ödül yok. O yüzden direkt birinci ön kayıtta bunu yapmanız gerekiyor ki ödülleri alasınız.
Hı hı. Yeni sunucularda bak, neredeyse yeni sunucularda ne gibi bir değişiklik var sorusu geldi.
Sonrasında şey olmasın. İkinci kaydı yaptım ama.
Mesela Styx neden yok?
Heh, evet, asıl önemli konuya geldik arkadaşlar.
Evet.
Hani diyordunuz ya kendi aranızda ne konuşuyorsunuz diye. Arkadaşlar Styx'in çözümü basit. Ardream olmayacak. Ardream yeni sunucularda yok. Base yok. Bilginiz olsun. Yeni sunucuda Ardream yok. Base yok. Bunu tekrarlayabiliriz. Yani rahat rahat sadece CZ'de Styx'le beraber PK atabileceksin. <laughs>
Bu arada <laughs> Bino Game'den 100 abonelik gelmiş. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Teşekkürler.
Ardream gerçekten mi yok? Yok. Hayır yok. Ardream ve Ronark Land Base yok arkadaşlar.
Gerçekten yok.
Onun dışındaki içerikler yani bu işte Krowaz'lı ve
Şimdi Ronak Land dedin, CZ anlayacaklar. CZ var. Ronak Land Base.
hayır, Ronark Land Base. Aynen.
Ya onu kesin oraya çevirecek olacak.
RLB yok. Evet.
<laughs>
Hayır, hayır. Onun dışında Altar Vega Sirius'ta ne kadar uzun bir gecikme olduğunu biliyorsunuz Krowaz gibi içeriklerde.
Çevirmeyin. CZ var.
Büyük ihtimalle bu sunucular da böyle içerik gecikmeli gelir. Kaç server?
Draki olacak mı?
Server sayısı yani aslında net bir şekilde ön kayıttan sonra belirlenecek.
Ya sayıyla değişecek doğru orantılı olarak.
Yani şu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bu 3 atıyorum şimdi 3 yeni sunucumuz var. Altar Vega Sirius değil mi? Bunlar da Krowaz vesaire nasıl gitti? Zamanla beklediniz, beklediniz, beklediniz. 3,5 yıl oldu hala açılmadı. Sonrasında yani burada da bize yapımcı tarafından zaten gelen bilgi bu şekilde. Tam olarak belli değil. Fakat yine gecikmeli gelecek. Çünkü bildiğiniz gibi bu sunucular çok iyi gitti. Orada da çok temiz bir şekilde ilerler böyle. Keşke hiç gelmese ama birleşme olacak mı?
Birleşme, <laughs> aynı soruyu okuduk.
Şöyle,
<laughs>
evet, aynı soruyu aynı anda okuduk. Takip edilecek bir konu bu da arkadaşlar. Atıyorum bu sunucular açıldı. Kaç sunucu açıldı? 1, 2, 3, 4 fark etmez ya da nedir duruma göre. Dediğimiz gibi ön kayıt sürecine göre olan bir şey bu. Diğer sunucuların, kalan sunucuların yani bu yeni açılacak sunucuların sunuculardaki oyuncu sayısı işte duruma göre, gidişata göre, kalabalığa göre, yoğunluğa göre birleşme işleminin de yapılabileceğini söyledi yine aynı şekilde Endgame.
Yani evet, yapımcımızdan bu konuyla alakalı bir bilgi geçmemiz istendi zaten direkt kendilerinden. <clears throat> Duruma göre birleşimler de tabii ki masaya getirip düşünülecek ve planlanacak.
Evet.
Size biz duyurusunu yapmış oluruz. O tarz bir durumda.
Ardream gerçekten yok mu? Evet, yok.
Ardim yok, evet.
3 yeni sunucu bu kadar iyi giderken neden yeni sunucu?
Yani şey gibi bu, Erdes neden siyah giydik gibi.
Yani arkadaşlar belli bir noktada şu cevabı verebiliriz bununla alakalı. Evet, hani belki şu an endgame content'e en son sunucularımızda ulaşmamış olabilirsiniz ama bu zamana kadar ki yaptığımız güncellemeler, uyguladığımız değişiklikler, düzenlemeler, işte drop rate olsun, coin drop rate olsun, XP oranları olsun. Bunları artık hani tam anlamıyla bir bütün olarak yeni sunucularda görmek açıkçası bizlerin de sizlerin de hoşuna gideceğinizi düşünüyoruz. İster istemez tabii ki emek veren oyuncularımız bu konuda biraz arada kalabilir ama merak etmeyin.
Yani çok farklı bir sunucu olacak bu. Evet.
Dediğimiz gibi birleşim konusu da masada olacak her zaman.
Başlangıç 80 arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir süre 80 devam edecek. Sonrasında 83, Rebirth vesaire yine aynı şekilde gecikmeli olarak ilerlemeye devam edecek.
Soru geldi. Krowaz veya diğer durumlar ne olacak yeni sunucuda diye. Ya bununla alakalı açılacak olanlarda.
Hangi yeni sunucu? He.
Diğer sunucularda nasılsa bunda da belki aynı durum izlenecek arkadaşlar. Yani bir uzun bir süre bunları görmemiz pek mümkün olmayacak. Açılacak olan sunuculardan bahsediyorum.
İsimleri belli değil arkadaşlar. Ön kayıt sürecinde de yine aynı şekilde isimler belli olmayacak. Altar Vega Sirius'ta hatırlarsanız isimler farklıydı. Kodlama şeklindeydi. Yine isimler belli değil henüz. Ardream olmalı. Yok. Ceza sırf sizin için Ardream yok.
Ardream yok. Stix'i nerf istediniz.
CZ'de kavga edebilirsiniz.
Stix yerine işte Ardream kapandı. Fixit abi sorun.
Dedim yukarıda aynısını yazdılar.
Tertemiz.
Levo Stix nerflen dediniz, Ardream'i kapattınız.
<laughs> Abi işte biz dedik size. Çok fazla isteyince ters oluyor bizde. Yapacak bir şey yok. <laughs> Nereden ön kayıt yapacağız? Ön kayıtla alakalı süreç ve yapacağınız işlemlerle ilgili detaylı bilgi vereceğiz. Şu an için tarihlerimiz net, içeriklerimiz net. Ön kayıt işlemleriyle ilgili ilerleyen tarihlerde arkadaşlar nasıl yapacağınızı veya nereden nasıl uygulanacağı hakkında her türlü detaylı bilgiyi sizlere aktarıyor olacağız. Ama şu an için sizlere verdiğimiz şeyler tarihlerimiz, ön kayıt süreci ve bununla alakalı vereceğimiz ödüller olacak. Yine sorularınız varsa okuyalım.
17 Kasım'da yeni serverlar mı geliyor gerçekten? Evet. Yani zaten süreç var. Şu an duyurduk. Kayıt süreci de zaten arkadaşlar hemen başlamıyor. Onun için de bir zaman var. Bu zaman aralığında da zaten forum üzerinden gerekse açtığımız yayınlarda bununla alakalı şey vereceğiz. Devamlı bilgi vereceğiz. Sizlerle bilgi paylaşacağız. Ön kayıt nasıl olacak? Çünkü yukarıda sorulmuş Entity Now gibi bir şey mi olacak vesaire. Yani ön kayıt süreciyle alakalı arkadaşlar size gerekli bilgileri biz paylaşacağız. Şu an duyuruyu yaptık. 17 Kasım'da Knight Online'da yeni sunucular açılıyor.
Ortalık alev alacak, alev demişler. Evet, yani yeni dönecek olan ve bekleyen oyuncularımız için gerçekten öyle bir durum olacak. Özellikle yapılan güncellemeleri düşünürsek yani şu an açılacak yeni sunucuda gerçekten ortam çok fazla hem zorlayıcı olacak hem daha güzel olacak diye düşünüyoruz bizler de. Çünkü biliyorsunuz en son yapılan güncellemelerle beraber hem farm alanlarındaki belli bir drop rate kısmı durumları ve diğer coin kısmı ile ilgili zorlayıcı kısım yeni sunucuda nasıl işleyecek hep beraber biz de göreceğiz. Bence gayet zevkli olacak diye düşünüyoruz.
En büyük merak konusundan bir tanesi galiba. Yani şöyle, bu 3,5 yıl içerisinde çok fazla hem farm açısından hem işte oyuna giren coin açısından güncelleme, işte Bifrost yaratıkları mesela başlangıçta nasıldı?
Gerçekten o, yani biz de merak içerisindeyiz. Güncelleme oldu.
Bahçede bir arada olan yaratıklar dağıldı, dağıldı, dağıldı.
Full farm'da değil mi?
Evet.
Tamamen zorlaştı. Onların da farmları zorlaştı. Yani her yer bu kadar değişmişken nasıl olacak, nasıl ilerleyecek o sunucular?
Çok, çok şey değişti.
Bekleyip göreceğiz gibi ya. Allah oynanmaz vermez her türlü.
Biz de merak ediyoruz.
Ben her türlü.
Yani bu en sonki sunuculardan bugüne kadar yapılan değişikliklerle alakalı zaten hepsini totale vursak çok fazla bir düzen değiştirildi diyebiliriz yani açık açık.
Çok fazla, çok fazla gerçekten.
Yani biraz daha zorlu olacak. Hatta biraz değil, bayağı bir zorlu olacak diye düşünüyoruz.
Bayağı zor olacak.
Yani hayır şimdi ya gerçekten ama şeyi düşünüyorum. Mesela Monster Summon Staff kısmından takı giriyordu, oyuna şu giriyordu, bu giriyordu.
Yok, evet. Takı da olmayacak.
Bowl'da boss taşı yok.
O da yok.
Esland'da bosslar aynı saatte çıkıyor. Yani
Bekle, tutturabilirsen tuttur. Ya takıyla ilgili çok sıkıntı olacak. Bu bir bak. Hani bunu not olarak alalım. Potlarla ilgili sorun yaşayabilirsiniz. O yüzden ön kayıttaki şeyi unutmayın. Kesinlikle ön kayıt yaptırın. Pot gerçekten zorlayıcı bir noktaya ulaşabilir. Yani inanın coin kısmı ile ilgili
Lobo Lupus Lycan yok.
Aynen.
Onlar da yok.
yani onlar yok. Hadi XP en azından bir noktada artık hepimiz işin kurdu olduğumuz için çok rahat bir şekilde questlerle 80'e ulaşırsınız.
Tabii canım.
Orası eyvallah ama farm alanı çok çok zorlayacak ya.
Direkt şeyde
Bayağı bir uzun bir süre zorlayacak.
YouTube'da bir buçuk günde 80 olduk. 24 saatte 80 olduk falan filan.
Ya benim tahminim 6 ay minimum herkes böyle bir taşla sopalarla takılacak gibi geliyor. Çünkü sayıyla beraber.
Neden bu kadar zorlaştırıyorsunuz? Hayır, zorlaştırmıyoruz.
Zorlaştırma değil.
Arkadaşlar bakın, Altar Vega Sirius 2019 yılında açıldığında oyunda yani şu ana göre çok farklı şeyler var. Dediğim gibi, az önce söylediğim gibi Bifrost'ta bahçe farmı vardı, boss taşı vardı vesaire vesaire. Sunucunun açılışında boss atabiliyordunuz. MSS vardı, Monster Summon Staff vardı falan. Bir sürü içerik vardı. Şu an onların hiçbiri yok.
Evet.
Yani biz de diyoruz ki bu şekilde nasıl ilerleyecek? Oyuna takı girişi vesaire çok çok az olacak. Ha, bunun üstüne keşke böyle bir upgrade sınırı falan da olsaydı ki bu bizim istediğimiz bir şeydi.